Biliyorsunuz oyuna dün yeni çok güzel bir A K S eklendi. Biz de bu A K S'den nasibimizi yedik. Kasa açılımına ve deste açılımına geçmeden önce bu videomuza kesinlikle like atıp kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olup bildirimlerinizi açıp like atarsanız çok mutlu olurum. Bildiğiniz üzere oyuna dün e, yeni bir Z P L A K S eklendi ve kaldırıldı. Çünkü çok yoğun bir ilgi oldu. Ama ben çok akıllıca bir hareket yaptım. Vallahi bunu yapanlar yaşar. Ne yaptım biliyor musunuz? A K S'yi oynadım oynadım burada biriktirdim. Bakın neler biriktirdim biliyor musunuz? Bakın neler biriktirdim biliyor musunuz? iki adet Şubat kasası, iki adet sınırsız, iki adet komando, bir adet süper silah, dört adet gladio, iki adet kral, iki adet ekim kasası, üç adet süper destek kasası, bir adet lokum kasası, on bir tane şans kasası iki ve diğerleri çöp. Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz bu A K S'yi Z P ile yaptık. Bu kasaların hepsi ZULA altını ile alınanlar. Şöyle bir şans kasası ikiye bakmak istiyorum. Mesela ben on tane almak istesem altı bin beş yüz ZULA altın harcamam gerekiyordu. Ve ben bunu sadece Z P ile yaptım. Yani aslında düz bir mantık kurarsak ZULA parasıyla ZULA altını aldık. Yani aldık yani düz, düz mantık yaparsan almış oluyoruz. Neyse daha fazla lafı uzatmayalım. Ben şimdi en kötüden başlayacağım. En kötü büyük ihtimalle budur. En kötüden başlayacağız. Böyle yavaş yavaş bunları açacağız. üç günlük Glock. Glock kullanmıyorum ama yine de güzel. Glock'umu şöyle bir göstereyim. Cidden güzel bir Glock'um var. Nerede? Kuantumlu muantumlu abi baksana mis. Güzel bir Glock'um var. Ama ben desteleri göstermedim. Bak M dört A bir çıkartma garantiliden on tap on deyip beş gösterdim. iki tane süper platin, bir adet vendetta, üç adet platin, bir adet de oyuncak üst eklenti, iki adet de ön eklenti efsane. Yani söyle söyle bitmiyor. Ee, bence ilk başta şu M dört A bir çıkartma garantileri açalım çünkü cidden çöp bir deste ama yine de güzel yani. Böyle seri seri açacağım yani. Hiç, ya bundan hiçbir şey çıkacağını sanmıyorum. Efsane bile vermez diye tahmin ediyorum. Yani efsane bile verse sevinmeyeceğim ama yani vermez diye tahmin ediyorum zaten. Çünkü kötü bir deste. Bakın şu aralar oyunda böyle yükleniyor da çok kalmaya başladı. Çünkü şu an oyunda bir sürü adam var. Yani çünkü şu an oyuna bildiğiniz üzere yeni bir A K S eklendi. Millet bunu merak, efsane geldi sonunda geldi. Şansa bak ya. Ya ben bunu açmak istemiyorum ya. Bundan sonra daha da açmayacağım. Bak bak yükleniyor da kaldı, fark ettiniz mi? Çünkü düzgün bir şey vermiyor. Boş yere vakit harcamaya gerek yok bunun, anladın mı? Biz platin açalım ya. Platinden, platinden de aslında güzel bir şey çıkmıyor da. Şaşırttı beni, bakalım. Allah aşkına şaşırttı dedim, Sukut geldi ya. Sukut da beni şaşırtıyor. Olaya bak. Platinden abi çöp geliyor ya. Neden bana düzgün bir şey gelmiyor ki? Ben kasalardan biraz ümitliyim. Belki kasalarda eğer belki bir vurgun yaparız, bilmiyorum. Vendetta, aa, çok hızlı açtım lan. Neden bu kadar hızlı gidiyoruz? Chris Vector. Aa, benim Chris Vector'ümde neler var biliyor musunuz? Bak e, yanlış hatırlamıyorsam iki tane veya üç tane kuantum olması gerekiyor. Yo ya, yanlış hatırlıyormuşum, bir dakika. <laughs> Oğlum hangi silahtı lan? Pardon arkadaşlar. O U M P'ydi, ben Chris Vector'le karıştırdım. U M P'mde iki tane kuantum var. Biri altın, biri normal. Güzel bir U M P. Şu süper platinleri de açalım. Hop.
Abi sen süper platinsin ya. Full seyrek ne lan? Yu. Oha, bir tane bile efsane vermedi. A U K gümüş ama bende var A U K gümüş. Bir de oyuncak üst eklenti garantili açalım. Belki buradan güzel bir şey gelir. Kar doksan sekiz falan gelse mutlu. M P yetmiş altı var mıydı? Yoktu, yoktu. Bir dakika şöyle yapacağım. Uf be. Aha, ben şunu göstermeyi unuttum. Kar doksan sekizime bakın ne çıktı arkadaşlar. Yani normalde kullanmayacaktım da çıktı diye kullandım. Şu üst eklenti çıktı. Korsan. E, bildiğiniz üzere A K S'de sonlarda yani çıkması düşük olan bir şeydi. Ben de güzel bir şey olduğu için taktım. İki adet ön eklentiden yani güzel bir şey geleceğini sanmıyorum. Vendetta falan vermez. Bak Zula beni şaşırtıyor. Vendetta ama yani Vendetta Vendetta'dır abi. Şu karakterleri de açalım bakalım ne gelecek. Elena Ta- Şimdi otuz ikide biraz Gladio kasası açmak istiyorum. Günlük kasa verme ama ya. Günlük kasada iki adet Zula kasası güzel. Belki oradan bana Z P ile alakalı bir şeyler. iki bin on dokuz güzel. Ee, Şubat kasası açalım. Belki buradan on bin X P. Kankam bana Zula parası ver. Ya Z X P verme. Cidden X P'ye ihtiyacım yok. Bana Zula parası lazım. üç günlük M P T. Güzel. M P T'nin süresi uzuyor. üç günlük gölge. Ee, iki bin on dokuzu en sonlara saklamak istiyorum. Çünkü bu aa, iman kiti geldi lan, güzel. Tek es-, tek eksiğim oydu. Güzel. üç günlük L on bir. Günlük kasayı da açayım, hiçbir şey çıkmaz çünkü. Abi Glock'a yükleniyor lan. Kaç günlük Glock'um oldu? dört günlük oldu. Dur bari takalım abi. Boşuna mı aldık onu? Ee, Ekim kasası açalım. Hadi Z P kasası verdi. Yanda gözüküyor zaten, biliyorsunuzdur. Komanda verdi. Abi geleceği tahmin ediyorum. Nasıl bir şeyse artık. üç günlük ustura. Geç bunları. Z P'den bir buçuk geldi. Güzel. Ee, süper desteği açalım. Süper desteden güzel bir şey geleceğini sanmıyorum. Çünkü çoğunlukla çöp çıkıyor bildiğiniz. Bir iki güzel. Belki buradan lazer mazer denk gelirse gelir. Şunları da açalım. Ya abi dört tane M dört A bir çıkartma garantili. Ve benim arkadaşlarımda bundan yüz kırk tane falan vardı Burak'ta. Yani çünkü şöyle söyleyeyim, hayvan gibi geliyor arkadaşlar. Çok ciddiyim. Hayvan gibi geliyordu dün. Tabi siz bu videoyu ne zaman izlersiniz? Aa, bugün ikinci video lan bu. Evet arkadaşlar, bugünün ikinci videosu bu. Bugün sabah da bir tane video attım. Tabi hangisini daha önce izlersiniz bilmiyorum ama işte kanala bir bakın. Bugün iki tane video geldi arkadaşlar. Ya onun için abone olup like atmayı unutmayın. Like atarsanız çok mutlu olurum. Bunlar abi çöp ya. Ben ya bak ben şunu gördüm. Benim arkadaşlarım birazdan şans kasası ikiyi açacağız. Deli gibi sınırsız çıkartıyorlar. Bir bana denk gelmiyor. Bir bana denk gelmiyor. Yemin ederim. Herkese geliyor, bir bana gelmiyor. Bak nerede? Ee, şunu da açalım. Lokum. Hadi Z P. İşte bu. Bak otuz beş bin yüksek değil ama güzel. Çünkü A K S geldiği zaman onunla oynayacağız. Katlayacağız. Anladın mı? Beyin bedava. otuz beş bini iki yüz bin üç yüz bin yapacağız. Zula kasası vermiyor. Hiç güzel bir şey çıkmıyor. Süper Z P dört tane. Ve bu arada bunu nasıl tahmin ediyorsanız diyeceğim. Hani şurada gözüküyor. Açık Zula'nın bir hatası gibi bir şey. iki adet süper Z P. Bak buradan güzel bir şey gelir. Bak üç bin beş yüz. Bak sinirleniyorum. Bak sinirleniyorum.
Ciddi misin? Harbi mi diyorsun? İyi lan, güzel, elli sekiz bin oldu yani, biraz şey olduk, böyle bir kötüye duruma düştük de yine güzel, sonlara doğru topladı. iki bin dokuz iki bin on dokuz o nasıl bir şeydi? Tamam abi, şimdi geldik zurnanın zart zurt dediği yere. Şans kasası açtım. Bir gün Allah aşkına bak, adamlara sınırsız kar doksan sekiz, sınırsız M P T çıkar. Bana gelen bu. Bu. Galil. Allah aşkına bu silah oyunda oynayan var mı lan? Bundan sonra çöp çıksa bile hiç umurumda değil. Teşekkür ederim Zulacım. Zulacım. Teşekkür ederim. Bir günlük sınırsız makineli. Bir de var, buradan sınırsız geliyormuş. Bak gelir. Abi bana gelme gibi bir ihtimali yok. Abi sınırsız istiyoruz. M bir Garand geliyor ya. Şaka mısın ya? Ben şuna şaşırdım. M bir Garand'ın makineli şeyine koymuşlar. Abi M bir Garand makineli silah. Benim M bir Garand'da kuantumum var bu arada. Harbi diyorum. Yani benim oyunda şöyle bir şeyim var. Güzel olan hiçbir şeyim yok. Kötü olan her şeyim var. Yani kötü olan bir şey söyleyeyim, bende olmama gibi bir ihtimal yok. Bak ne geldi şu an. Sevgililer abi, oyunda böyle bir kasamı var ya. Kasası oyunda bulunan herhangi bir üründen rastgele. Bak ne gelecek biliyor musun? Çok çöp bir şey gelecek. Kendimi tanıyorum. Kötü ne çok iyi. Öyle söyleyeyim. Arada. Arada böyle. Şöyle bir M altıma bakmak istiyorum. Yani güzel, tamam tamam. Tamam güzel. Hakkını yemeyelim vallahi. Güzel. Yani kötü gelmedi, doğruyu söyleyeyim. Karambit güzel yani, silahın süresi uzuyor. on altı günü varmış lan, oha. Hadi lütfen, yıldız kasası ne abi ya? Bak şuradan gördüm bu arada. Sonra yorumlarda şey göreceğim. Abi ses kayması var. Yok. Alttan görebiliyorum. Abi bu yıldız kasası Zula Pass'e falan mı yarıyor? Ya, şimdi bana yedi tane şey geldi, ne oldu? Ne oldu şimdi bunlar? Ben arkadaşlar Zula Pass hakkında en ufak... Bunları ben alınca ne olacak? Bilmiyorum, cidden bilmiyorum. Zula Pass hakkında en ufak bir fikrim yok. Arada abi vere vere destek kasası, Z P kasası, bu ne? Gümüş deste. Allah aşkına verdiği şeylere bak ya. Bu ne? Zula kasası. Bu ne? Günlük kasa mı? Ben de var ya bir şey sandım ya, böyle düzgün bir şey verecek sandım. Allah kahretmesin. Gümüş desteden yaygın çıkıyor lan. Yaygın lan, yaygın. Çık, elmas destene vereceksin. Hop. Abi bunun adı elmas değil, bronz deste. Aa, bronz deste var oyunda zaten. <laughs> Günlük abi çöp çıkıyor. M dört süper. O güzel. Evet o güzel. Ona bir şey demeyeceğim. O yani kullanmıyorum ama güzel bir silah. bin iki yüz elli güzel. Kötü aslında da işte moralimizi arttırmak için güzel. Bak şans kasasına hiçbir şey gelmiyor. Şans kasası ikiden geliyor, birden gelmiyor. Bir şey gibi, üvey evlat gibi. Hiçbir şey gelmiyor ondan. Onda hayır yok. Doldum da ondan sonra gördüm bir adet taarruz kasası. Allah seni kahretmesin ya. üç günlük F N falan. Neyse önemli değil. Şu an kâra geçebildik mi? Geçtik aslında. Çünkü Z P'yi katladık. Ve ben yeni gelecek A K S'li bir daha yapacağım. Bir daha katlayacağım. Bir daha yapacağım. Bir daha katlayacağım. Hadi bakayım. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Şu anlar günlük video atmaya çalışıyorum ve bazen günde iki video atmaya çalışıyorum. Emeğimizin karşılığı olarak like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın ve bay bay.